Liposuction deri gevşekliğini giderir mi? Bu da çok sık gelen sorulardan bir tanesi. Günümüzde en sık kullandığımız üç tane farklı liposuction tekniği var. Bunlardan ilki klasik bildiğimiz liposuction. İkincisi Vaser liposuction dediğimiz ultrason enerjisi vererek yağların parçalanıp sonra yine klasik liposuction kanülüyle dışarı alındığı bir liposuction tekniği. Üçüncüsü de lazer liposuction. Yani lazer teknolojisi kullanılarak deri altı bir nevi ısıtılarak yine yağların parçalanıp liposuction kanülüyle dışarı alınan teknik. Eğer kişinin kilosu çok fazla oynamış ise, deri gevşekliği zaten liposuction öncesinde var ise kullandığımız bu üç teknikten en fazla fayda göreceği teknik lazer liposuction olabilir. Çünkü deride, deri altını ısıttığı için lazer teknolojisi bir miktar gerginlik veya sertlik yaratabilir. Ama yine de çok gevşek bir deriyi tamamen sanki hiç kilo alıp vermeler olmamış haline dönüştürmesi çok zordur. Dolayısıyla eğer karın bölgesinde yapıyorsak mutlaka bir karın germe ameliyatı eklemek zorunda kalabiliriz. Kolda yapıyorsak kol germe ameliyatı eklemek zorunda kalabiliriz. Farklı teknolojiler de var. Örneğin Vaser liposuction yaptıktan sonra J plazma dediğimiz farklı bir teknolojiyle tıpkı lazer liposuction'da olduğu gibi lazer problarıyla yaptığımız gibi yine deriyi sıkılaştırmak da bu teknolojiyle mümkün. Ama muhakkak bir liposuction tekniğine deriyi de sıkılaştıracak olan ikinci bir tekniğin deri gevşekliğini liposuction sonrası engellemek için eklenmesi gerekiyor. Liposuction sonrası deri gevşekliğinin problem yaratıp yaratmayacağını anlayabilmek için muhakkak kişiyi yüz yüze görüp muayene edip derinin elastikiyetine, aşağıdaki yağ dokusuna bakmak gerekiyor. Sadece fotoğraf üzerinden veya telefonla ek bir işlem gerekip gerekmeyeceğini bilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla hastayı yüz yüze görmemiz, anamnezini almamız, derisinin gevşekliğini, elastikiyetini hissetmemiz gerekiyor bir hekim olarak.